Herkese merhaba. Bugün evde kullanmış olduğum internetimi diğer odalarda da daha güçlü olsun diye Vatan Bilgisayar'dan Everest Wireless N üç Easy Setup Router aldım. Bir bu güçlendirici ve dağıtıcı. Ee, Vatan Bilgisayar'dan yüz seksen beş lira gibi bir rakam aldım. Hafta sonu kampanyası vardı. Şu anda kaç para bilmiyorum. Ee, kurup deneyeceğiz. Kurduktan sonra, denedikten sonra tecrübelerimizi sizinle paylaşacağım inşallah. Evet, şu anda kutunun içini açacağız. İçeriğine bakacağız. Şu şekilde ben size kutunun üzerindeki bilgileri aktarayım. Bu bir Router Access Point Repeater diye geçiyor. Arkasını çeviriyorum. Burada kurulum şeması var. Hangi cihazlarda aktif, hangi cihazlarda etkin kullanılabilir. Arkasında dört port girişi var. Bu şekilde. Burada da Türkçe, Almanca, Rusça, İngilizce vesaire farklı dillerde ne olduğuna dair ibaretler var. Bu şekilde Türkçesi var. Kablosuzluk oranı saniye başına üç yüz megabit olan N on bir N teknolojisi I P'ye dayalı radyo kuşak genişliği kontrolü yöneticinin daha basit dağıtım yapmasını sağlar diyor. Şema da bu şekilde burada. Evet. Şimdi bunu açıp içeriğine bakacağız. İlk defa açıyoruz. Açmamıştık. Dediğim gibi Vatan Bilgisayarından alındı. yüz seksen ya da yüz seksen beş lira, tam emin değilim, öyle bir rakamdı. Evet, bu şekilde açtıktan sonra e, kutu içeriğini açacağız. Bu kutuları da öyle bir yapıyorlar ki açamayana aşk olsun. Evet, kutumuzu zor da olsa açtık. İçerisinden bir kullanım kılavuzu çıkıyor. Garanti belgesi. Bir tane de şarj adaptörü çıkıyor. Bu şekilde universal bir şarj. Avrupa modellerine uygun. Avrupa prizlerine uygun. Ve cihazın kendisi geliyor. İçerisinde yine bir LAN kablosu. Bu şekilde. Evet. Cihazımız bu. Bunun özelliği üç anten.
Yani şu üç anten özelliğine sahip. Bu şekilde antenlerini görebiliyorsunuz. Bu daha iyi bir sinyal dağılımı yapmasını sağlıyor. Daha güçlü bir sinyal dağılımı yapmasını sağlıyor. Arkasındaki girişleri de göstereyim ben size. Evet, arkasındaki girişleri bu şekilde. Ee, cihazın kendisi bu şekilde. Önde yine küçük ekran ışıkları var. Hangi modemin nerede yandığı, nereden kullanıldığına dair. Bunu birazdan kurulumunu yapacağız. Kurulumunu yaptıktan sonra da tecrübelerimi sizinle paylaşacağım inşallah. Evet arkadaşlar, cihazı kurduk. <clears throat> Evim aşağı yukarı yüz elli metrekare, üç artı bir. Odanın birinde kendi modemim var kullandım. Diğer uçak odaya sinyal zayıf geldiği için böyle bir sistem kurma gereksinimini hissettim. üç anteni var. Antenleri gayet güçlü. Çekişi gayet iyi. Şu anda her odadan e, gayet güzel sinyal alıyorum. Hatta bir üst katta denedim. E, orada da gayet güzel sinyal alıyoruz. Bir sıkıntı yok, problem yok. Şimdilik kullanıyorum. E, Everest güzel marka. Tavsiye ediyorum. E, İnşallah sizin de işinize yaramıştır.